Rauf Orbay'a da ayrı bir babamın da eniştemin de arkadaşı olduğundan dolayı ayrı bir sempati duyardım. Bir gün 1958 yılı idi zannediyorum. Eniştem bize geldi dedi, yarın Rauf Bey'e gideceğim ben dedi. Seni de alayım mı, seni de götüreyim mi dedi. Tabii dedim. Rauf Bey'in hatırladığıma göre Erenköy'ünde bir köşktü. Rauf Bey bizi karşıladı ve doğrudan doğruya bilmiyorum nereden açıldı. Rauf Bey direkt olarak Atatürk'e döndü. Atatürk hakkında konuşmak istedi. Evladım dedi, biz hepimiz olsaydık, Atatürk olmasaydı biz bu işin altından kalkamazdık dedi. Biz hiçbirimiz olmadan da Atatürk bu işin altından kalkardı dedi. Zaten aşağı yukarı hiçbirimiz yoktuk dedi. Onun projelerinde dedi. Onun kafasındaki planlarda hiçbirimiz yoktuk dedi. Onun üzerine nereden açıldı bilmiyorum. Bu saltanat meselesine geldi. Hani ben saltanatın kaldırılmasına taraftar değilim. Ben padişah ekmeği yedim sözü var. Onda da yanılmışım dedi. Ben 600 yıl padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa diye yatıp, padişahım çok yaşa diye kalkan bir milletin birdenbire cumhuriyetle mutlu olacağını, cumhuriyete adapte olacağını kestiremedim dedi. Onda da yanılmışım dedi. Onda da yanılmışık dedi. Görüldü ki dedi, gayet güzel cumhuriyet kurulduğundan beri gayet güzel uyum içinde gitti dedi. Evladım Atatürk bir deha idi, deha dedi. Bu hala kulaklarımda çınlıyor.